Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere bilgisayarımıza e, düşük boyutlu olan YouTuber Life'ı nasıl indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklamalarda verdiğim linke giriyoruz. Ve buradan işletim sistemimize bakıp, yani sistem gereksinimlerine Google Drive'ı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra şöyle bir dakika. Evet. Seçtikten sonra açıldığında sağ tarafta indirme butonu var. Buna basıyoruz. Ve buradan şu, şu işaretlediğim yerde şey var. Ona basacağız. Bastıktan sonra yine de indir diyorum. Ve bizi bekletiyor. Burada YouTuber Life size sağ üstte, size şurada şurada falan olabilir. Ben Firefox kullandığım için buraya geldi. Ee, bir dakika. Şu an bir şey deneyeceğim. Evet. Ben e, bunu aç açmasını bekledikten sonra tamam derim. Ve burada gördüğünüz gibi yükleniyor. Zaten yedi yüz yetmiş megabayt mıydı? Öyle bir şeydi boyutu. yedi yüz altmış yedi megabayt. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde indirecek. Google Drive'da indirdiğiniz için en az internetiniz ise bakın benim gibi bir megabayt şey alıyorsunuz. İndirme hızı. Ama arkadaşlar Meru indirirseniz size iki yüz megabayt falan kısıtlıyor, haberiniz olsun. Şimdi ben bu inince geliyorum. Arkadaşlar bu sırada kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, bu tarz içeriklerin gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Ve hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi bu yüklenmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar indi. Şimdi buradan bakın YouTuber Life var. Bunu masaüstümüze atın. Sağ tık aç deyin. Aziz Allah, şufuta ya Resulallah. Arkadaşlar bir dakika. Ezan bitmesini bekliyorum. Arkadaşlar bitti. Şimdi devam ediyorum. YouTuber Life'ı alıp masaüstümüze atıyoruz. Şöyle buradan çıkartmasını bekliyor. Çıkartması bir dakika falan sürer. Ee, hatta ben kapatayım, geri geleyim çünkü süre kısıtlı. Arkadaşlar bende taşıyor. Taşıdı. Şimdi artık bunu şimdi kapatabiliriz. Buna sağ tık atıp açın. Ya da sol klik. Bakın burada sitenin linki var. Oyun indirin ve burada oyunumuz var. Sağ tık yönetici olarak çalıştır. Sizden birisi mi isteyecek? Şu an dondu galiba. Ben izin istediğinde geliyorum. Şu an size gözüküyor mu bilmiyorum. İzin istedi. Evet diyorum. Şimdi oyunumuz çalışacak.
Şu an evet, şimdi çalışmayacakmış. Pardon. Kuruluma geçiyoruz. Buradan English seçin. OK deyin. Burada YouTuber Life'ın şeyi var. Next. Next. Create a desktop icon. E, masa üstünüze şöyle ikonlar geliyor. Yani kısa yol. Next. Ve install diyoruz. Burada beklemeniz gerek. Bayağı bir, hatta bir on dakika sürebilir. Ben de hızlı sürüyor nedense. Sizde on dakika falan sürebilir. Ben yüklendiğinde geliyorum. Arkadaşlar ben o şey yüklendiği yeri görmemişim. Yani açmamışım kaydı. Kusura bakmayın. Yüklendikten sonra işte bir dakika şunları kapatayım, çok kastırıyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar sağ tık atıp aç diyeceksiniz. Ben sizinle birlikte biraz oyunu göstereceğim. Aç diyorum. Ve bekliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi ben o ekran kayıt moduna geçeceğim. Geçemezsem arkadaşlar şura e, kusura bakmayın. Direkt burada video biter zaten, size nasıl indireceğini gösterdim. Şimdi ekran kayıt moduna geçiyorum. Aman oyun kayıt modu.